Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Car for Sale'in yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün galerimizi büyütüyoruz ve aynı zamanda iki katlı yapıyoruz. Birazcık daha şekilli şukullu gözükmesi açısından da bir iki çeki düzen vereceğiz galerimize gülüm.
Aşkım bu bizi bayağı uğraştıracak ama sen bunun altından kalkarsın, ben sana güveniyorum.
İnşallah diyelim. Arkadaşlar şimdi benim aklımdaki mimari camdan olacak, dışarıdan bakanlar arabaları falan görecek ama camın üzerine acaba beton atabiliyor muyuz? Yani tavan yapabiliyor muyuz? O çok önemli. Öncelikle onu bir test etmemiz lazım.
Diğer galeride sanki yapmıştık diye hatırlıyorum aşkım ama.
Ben de öyle hatırlıyorum. Önde şöyle iki üç kare boşluk bırakacağım. Buraları da araba dizelim diye. Şimdi üç buradan yaptıysak iki yer kapı için boş bırakalım. Şöyle yapalım. Tamam, bu kadar büyüklük bence gayet ideal.
Tavan da full camdan olsa süper olur. Yağmurlu havalarda arabalarla birlikte aşkım ofiste otururduk.
Ya böyle diyorsun da tavan bence atılmaz ya arkadaşlar. Camı bak atılmıyor. Ayşo ben sana dedim gülüm.
E ne yapacağız?
Şimdi bunun ufak bir çözümü var. Şuradaki iki pencereyi kıracağız. Bu köşeden de iki pencere kıracağız. Şu köşeden de şu köşeden de iki pencere kırdık mı buralara duvar atacağız arkadaşlar. Duvar rengimiz bu olsa görüntüsü anda böyle gülüm. Biraz kötü mü duruyor?
Aslında kötü durmuyor. Dört köşeyi yapınca böyle tarz durabilir.
Vallahi inşallah tarz durur. Durmadığı takdirde zaten yapacak bir şey de yok. İnşallah şimdi üzerine atılıyordur. Vallahi atılıyor arkadaşlar. Tamam. Çözdük olayı.
Atılıyor da. Heh, cama da atılıyormuş dedim. Sadece köşeye mi atılıyor?
Yok yok, zaten bir yere atılıyorsa o yandan yandan devam eder.
Diğer galeride asansörümüz bile vardı. Arabaları taşıyorduk. Ne güzeldi.
E bu bölümde yapacağız gülüm.
Ama biraz daha büyümemiz, gelişmemiz lazım. Paramız o kadar da çok değil.
Nasıl çok değil, on iki buçuk milyon para var gülüm. Ben var ya bütün şehre galeri dikerim.
Öyle deme. on iki milyon beş araba alsak iyi biter.
Şimdi ilk katımız hayırlısıyla bitti. Hem bence de gülüm ikinci kata geçelim.
İkinci katı da mı yapacağız şimdi?
E yapacağız tabii gülüm.
Tamam da şu an asansör sistemini falan yapamayız. Şu an bence tek katla idare edelim.
Aşkım saçmalama. Bir iş yapıyorsak tertemiz yapacağız.
Diğer galeride de mi biz köşeleri böyle bir şey yapıp cam koymuştuk?
Vallahi hatırlamıyorum ki. Ben sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel oluyor ha gülüm. Gerçekten bak.
Bence de çok güzel oluyor aşkım ama bence iki kat yapacağız değil mi? Yani dört katı falan çıkmaya çalışma da şimdi bu parayla.
Şeytan diyor çık dördü üç katı. Dört değil de üç olabilir ha.
Yok bence iki güzel, gayet iyidir.
Çıkacağım ya üçüncü katı da.
Aşkım çıkma, o kadar arabayla dolduramayız bak. Şu an bak orta halli bir galerici olduk.
Öyle mi diyorsun?
Onda zengin olmamız lazım.
Aynen arkadaşlar, oyunun tadını çıkarta çıkarta ilerleyelim ya o zaman.
Tabii canım. Aynen öyle. Bir anda fakirden zengine çıkılır mı aşkım? Bir orta halli olalım.
O zaman üçüncü katın gelmesini isteyenler yorumlara yazsın ki biz de üçüncü katı hemen hızlıca inşa edelim. Benim dedemi biliyorsunuz eski müteahhittir arkadaşlar. Çok kaçak yapı yaptı.
Senin dedenin yapmadığı meslek yok zaten aşkım. Kankiler de bunu gayet iyi biliyor.
Vallahi biz de dedemizin izinden gidiyoruz işte. Burası da bitti. Şimdi birinci katla ikinci kat arasına bir geçiş yapmamız lazım. Bir merdiven geçişi. Ve aynı zamanda arabaları taşıyacak bir mekanizma yapmamız lazım.
Onlar var mı ki şu an? Çok pahalıdır.
Ay şu pahalı dildir. Sen niye bu kadar cimri oldun bugün ya?
Köşeden yap aşkım. Şu diğer köşe var ya. Önceki galeride öyleydi.
Şöyle şuraları kırsak. Destekler bölümüne geliyoruz. Burada şu merdiven. Tamam. Merdiven yaptık da arabaları taşıyacak mekanizmayı nasıl yapacağız?
Şu yuvarlak olan mıydı? Yo, oydu. Ha, onu da buraya ortaya koymuştuk.
Bu işte. O zaman dört taraftan geçiş açmamız lazım. Kaç kare var ki? Dört kare mi var? Şöyle arkadaşlar toplamda altı blok kırdım. altı blok kırdıktan sonra tam oturdu. Zınk diye yerleştirdik mekanizmamızı. Şu an gayet güzel ya gülüm.
Çok güzel duruyor aşkım. Ama şu merdivenin diğer taraflarına bir şey yapmış mıydık biz üstten?
Yani yapmamıştık da bunu bir tık daha geriye mi alsak? Böyle kötü mü durdu? Bak şurayı da kıralım.
Bence almayalım. Cama birebir mi olacak?
Bekle bekle. Ben al, ben ayıkacağım gülüm mevzuya. Bekle. Tamam, böyle daha iyidir.
Bu asansörü de değiştirmişler. Rengi sanki gri gibiydi, yeşil yapmışlar.
Bunu da buraya tutturduk. Arkadaşlar yoruluyoruz. Beynimizi yoruyoruz ama çok güzel bir olay çıkacak meydana. Buralara da camların önüne dönen mekanizmadan koyuyorduk. En lüks araçlarımızı burada sergiliyoruz tabii ki. Böyle bir tane buraya, bir tane de buraya attık mı fazla da öyle ortalıkta karışık durmaz.
Aynen öyle. Şimdi öne beş altı araba sığsa üst kata kaç araba sığar?
Bizim yazıhanemiz nerede olacak gülüm? Boş ver kaç araba sığacağını şimdi.
Tam köşeye koy işte, burası güzel. Ama öne çevir masayı, çevriliyor mu?
Çevriliyor. Şöyle mi?
Aynen öyle. Çok güzel duruyor böyle.
Tamam, içeriye pencereden de böyle bir oda tarzı bir yer yapalım değil mi?
Evet, camdan oda. Çünkü görelim arabalarımızı çalarsalar.
Ya kim çalacak? Kapıda Şakir duruyor gülüm.
Şakir'in kendine ayrı yok ki.
İnşallah kapı buraya tam sığar. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Sığ işte be. Pencereler deyip yanlarına hızlıca ekleyelim. Bak şimdi oldu gülüm. Nasıl?
Mantık demek önce kapıyı koymak. Çok güzel durdu.
Bir iki dekorasyon falan eklemeyelim mi?
Çiçek ekle bak, pembe çiçek var ya şurada, çok güzel duruyor.
Şimdi müşteriler geldiği zaman karşılıklı konuşacağımız iki sandalye atalım buraya.
Çiçek koyunca güzelleşmeyen bir yer yok. Fazla da abartma şeyi. Buraya da koy, tamam.
E şu bunların ortasına da masa koymamız gerekmez mi hayatım?
Valla bu sehpa çok büyük.
Biraz arkadaşlar bizim masayı köşeden aldım, bu tarafa getirdim. Tam böyle ortalaması açısından. Şunu da şöyle taşıyıp çevirdik mi? Nasıl duruyor gülüm? Doğru söyle ama bak.
Sen bu dekor işinden anlıyorsun aşkım. Ha, o çöpü beğenmedim bir tek diyecektim. O da gidince süper oldu. Uzaktan da bir bakalım.
Aga sen ne diyorsun aga?
Şu güzelliğe bak, burada ne ticaretler dönecek arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Diğer ofisten daha çok hoşuma gitti desem.
Şakir'cim baga mı girdin aslanım?
Şakir ne yapıyorsun oğlum koşu bandında gibi?
Gel gel, çöp konteyneri dışarıda. E şu tamam, şimdilik böyle sade kalsın. Birazcık arabayla dolduralım bakalım arkada. Aa, biz bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Tabelamızı unuttuk.
Harbiden en önemli şeyi unuttuk aşkım.
Şimdi bu tabela buraya oturur mu? Oturur. Çok da güzel oturur. <laughs>
Aşkım ne diyorsun ya? Buraya var ya bak kahin mahin getirirsin beni delirtirsin.
Arkadaşlar daha dışarıya içeriye falan çok fazla dekorasyon yapacağız da bu bölüm harbi harbi yorulduk. Şimdi sadece bir iki araç getirelim. Bakalım kurmuş olduğumuz mekanizma falan işe yarıyor mu? İlerleyen bölümlerde üçüncü katı da çıkarız, dördüncü katı da çıkarız ve dışına içine de yeni yeni şeyler ekleriz.
Aşkım çok yoruldun tabii. Bir de yapmak o kadar kolay değil arkadaşlar. Cam koyuyorsun dönmüyor. Helal olsun ama bu işi de başardın.
Vallahi arkadaşlar siz bu videonun bu kısmını izlediniz ama biz bunda bayağı bir süredir uğraştık. Çünkü oyunun yapı yapma mekanikleri o kadar iyi değil. Hadi ama oğlum güzel bir araba çıksın. Audi R çıkıyor efendim. Yeni galerimizin şerefine çok güzel bir araba oldu. on beş bin arttır.
Bir de çok ucuza. Bunu bir milyon olmadan alırsak çok iyi.
altmış bin arttırdım ya. Var mı delikanlı üstümü arttıracak? Yokmuş arkadaşlar.
Aşk niye yaptın bunu?
E şu bu arabayı alayım koyayım mı galeriye?
Hayır aşkım bunun ne galeriye sığmaz. Ne işi var ya?
Açık arttırmamız bitti. Allah bereket versin. Çok klas bir arabayla buradan ayrıldık. Şimdi gidelim uyuyalım kalkalım bir arkadaşlar da yarın galeriyi arabayla dolduralım. Ne açıkmış bugün? Araba pazarı açıkmış. E gidelim bakalım araba pazarına. Şansımız inşallah güzel araba çıkar. Ya keşke han da burası açık olsaydı arkadaşlar. Buradan çok güzel arabalar çıkıyor da hem de uygun fiyata. Ne bu?
Oydu arar değil mi?
Supra. Yok gülüm. Supra alınır aslında ya. Bence bizim galeriye yakışmaz mı?
Hayır alınmaz.
Vallahi alınır gülüm. Supra ismi var ismi.
Yakışmaz.
Ver la yetmiş bine.
Aşkım Supra ama gitmiyor ki.
seksen bine ver bari. Hadi ama yorma bizi dostum. Oho doksan bin, ne cimri çıktın abla sen de ya. Al git hadi.
Şeytan diyor ekspertiz yaptır.
Yaptırmadım. Porsche alacağım. Oho ho ho. Şekli çok güzel de. Alınır mı bu Supra'da?
Aşkım Supra'yla mı dolduracağız galeriyi? Çok hasarlı bu.
Dolduralım gülüm. Ben bir an bunu şey sandım. Harbiden tavana kadar hasarlı, ben bu arabayı almam. Oğlum yok mu şöyle bir Audi arar? Fiyat abartımız var gülüm. altı yüz bin. Kral başka da çalışmaz para. Eyvallah. iki yüz bin. Bak fazla pazarlık yapmıyorum. Keyfim yerinde. Verdin gittik.
Normalde vermezsin iki yüz, yazarsın yüz yetmiş yüz seksen. Bugün bonkörsün harbiden aşkım.
İşimiz gücümüz rast gidiyor çok şükür. Şimdi asılı geldik zurnanın zırt dediği yere. Bu arabaları nasıl yerleştireceğiz içeri? Bizim şu sol taraf aslında bir garaj kapısı mı yapmamız lazım? Bir saniye abicim. Ofis düzenleme modu.
Harbiden onu unuttuk.
Evet evet. Yoksa arabaları ön kapıdan nasıl sokacağız anasını satayım. Böyle bir cam iki cam kır. Kapılar bölümüne gel ve şundan mı yerleştireceğiz? Yok, bu araba için Yeterli mi acaba ya?
İki tanesi yeterliydi ama köşedekini değil de ortadakini kırsaydın.
Bir dakika gülüm, çözmeye çalışıyorum olayı şu anda. Pencereler şurayı tekrar kapat. Bakalım olmuş mu? Kapının normalde biz yanına gittiğimizde açılmaz. Ya işte biz bu işi harbiden biliyoruz.
Süper açıldı. Koy buraya aşkım bunu.
Bir adet Fiat Abarth'ımız aha da platformda yerini alacak da. İnşallah geri geri gitme. Dur oğlum dur, nereye gidiyor?
Tekerlek yanıyoruz aşkım, ne oluyor?
Oğlum ne oluyor harbiden?
Lan ofis yanacak aşkım, duman altı.
Yine abi arabadan in. Tam böyle güzeldir. Dönsün arkadaşlar.
<laughs> Arabayı kimse almaz.
Onun platformu bozduk ya. Bu ne kadar saçma bir olay. Heh. Sonunda uzun uğraşlardan sonra arkadaşlar platforma çıkartabildik aracımızı. Keşke Porsche koysaydık. Porsche'un şekli daha güzel duruyordu.
Ama o daha pahalı ya aşkım, orada kalsın. Beyaz beyaz olsun.
Bunu da platforma nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Ama bir şekil yapacağız.
Bu platformları kötü yapmışlar güncellemeyle. Sanki diğeri daha güzeldi.
Oğlum hareket etme, dur. He. Oh! Çok güzel lan.
Harbiden neydik ne olduk.
Porsche'umuzu da üst kata alıyoruz. Burada bir buton olması lazımdı. Şuna mı basıyorduk? Evet. Bir sonraki bölümde var ya arkadaşlar, bu galeriyi öyle bir büyüteceğiz ki, öyle çok arabayla dolduracağız ki aklınız hayaliniz çıkacak.
Sesi duyuyor musun? Şakir camları siliyor.
İşine silsin.
Sil sil bitmez ki, her yere cam yaptık. Şakir'e iş çıkarttık.
Oy, nitro varmış la bu arabada. İyi ki almışız ya, baksana.
Fena bu araba. Tam bir yarış arabası.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Umarım güzel bir bölüm seyir zevki sizlere yaşatmışızdır. Biz bayağı bir yorulduk bu bölüm. Sizler de inşallah videoyu beğenerek hakkını verirsiniz efendim. Ne diyelim.
Harbiden özellikle reisim çok yoruldu arkadaşlar ama yorulmasına değdi. Çok da güzel oldu. Emeğine sağlık aşkım benim.
Eyvallah gülüm, eyvallah, sağ olasın. Son bir düzenleme daha yapıyoruz buraya arkadaşlar. Ve Ayşo Reis de videomuzun kapanışını yapıyor.
Kankiler siz de reisimin emeğinin karşılığını verin. Bir like'ı bize çok görmeyin. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.